Merhaba değerli arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi İşletme Bilimlerine Giriş dersi ile sizlerle birlikteyiz. Yönetim fonksiyonunu bu dersimizde ele alacağız. İnsan yaşamının vazgeçilmez bir parçası olan örgütlerin başarılı olabilmesinin önemli koşullarından birisi iyi yönetimdir. En kısa şekilde başkaları aracılığıyla iş yapmak olarak tanımlanabilecek yönetim, sanatların en eskisi, bilimlerin en yenisi olarak ifade edilmektedir. Bu ifade, iyi yönetim olgusunun hem belirli bir yetenek ya da beceri boyutunun olduğuna, hem de iyi yönetim gerçekleştirebilmek için bu konuda mevcut sistematik bir bilgi birikiminin varlığına ve bu bilgi birikiminden yararlanmanın gerekli olduğuna dikkat çekmektedir. İnsanların ihtiyaç duydukları mal ve hizmetleri üreterek bu faaliyet sonucunda bir kar elde etmeyi amaçlayan işletmelerde çalışanları motive etmek, hedefe odaklanarak etkili ve verimli bir şekilde iş yapmaya sevk etmek yönetimin temel görevidir. Değerli arkadaşlar, işletmecilik sürecini işleten gruplar açısından olguyu değerlendirdiğimizde üç tür farklı yönetim şeklinden bahsedebiliriz. İşletme yönetiminde sahiplik, temel karar organlarına giriş ve hiyerarşik yapının şekillenmesinde belirleyici olan bir ailenin mensubu olmak ise bu takdirde ailesel yönetimden söz edilmektedir. İşletme yönetiminde belirleyici olan siyasal eğilim ve ilişkiler olduğunda ise ortaya siyasal yönetim çıkmaktadır. İşletme yönetiminde söz sahibi olmanın ve hiyerarşik yapının içinde yükselmenin belirleyici faktörünün bir aile mensubu olmak ya da belli bir siyasal görüşe sahip olmak değil de uzmanlık, bilgi, beceri ve yetenek olduğunda ise gündeme profesyonel yönetim gelmektedir. İşletmeciliğin tarihsel gelişim süreci içerisinde profesyonel yönetimin ağırlığı ve önemi hızla artmıştır.
Sevgili arkadaşlar, yönetsel hiyerarşiyi ele aldığımızda şekilde de görüldüğü gibi 3 farklı yönetim kademesinden bahsedebiliriz. Üst düzey yöneticiler bir işletmenin hiyerarşik yapılanması içerisinde en üst noktada bulunan ve bir bütün olarak tüm işletmeden sorumlu olan kişilerdir. Orta düzey yöneticiler örgütsel hiyerarşi içerisinde orta seviyede yer alırlar ve iş gruplarından ve bölümlerden sorumludurlar. Alt düzey yöneticiler ise yönetsel bir ünvana sahip olmayan çalışanların performansına yön veren ve işletmenin faaliyet konusunu oluşturan mal ya da hizmetlerin üretiminden doğrudan sorumlu olan yöneticilerdir. Yönetim süreci şeklinde ortaya koyduğu gibi dört temel adımdan oluşmaktadır. Amaçların ve bunlara ulaşma yollarının belirlendiği planlama, iş başarımı için sorumlulukların oluşturulduğu örgütleme, çalışanların motive edilmesini içeren yöneltme ve faaliyetlerin izlenerek düzeltmelerin yapıldığı kontrol. Yöneticiler işlerini gerçekleştirirken üç tür beceriye ihtiyaç duyarlar. Bilgi, yetenek ve deneyime uzmanlaşmış bir alanda sahip olunması ve bu bilginin uygulamaya yansıtılmasıyla teknik beceriler ortaya çıkmaktadır. Beşeri beceriler, diğerleriyle birlikte çalışabilme yeteneğini ortaya koyan becerilerdir. Kavramsal beceri ise işletmeyi bir bütün olarak görebilmeyi ve sistemin parçaları arasındaki ilişkiyi anlayabilmeyi sağlayan bilişsel yeteneği ifade etmektedir. Şekilden de anlaşılacağı gibi kavramsal beceriye daha çok işletmenin üst düzeyinde ihtiyaç duyulurken teknik beceri büyük ölçüde alt seviyede gereklidir. Değerli arkadaşlar, yöneticilerin üstlendiği birbirinden farklı roller vardır. Bu bölümde de bu roller üzerinde duracağız. Şekilden de izlenebileceği gibi bu rollerden ilki yöneticilerin kişiler arası rolleridir. Yöneticinin bu kapsamda mevki sahibi, bilgi sağlama ve karar almaya ilişkin rolleri mevcuttur. Mevki sahibi rolü, yöneticinin işletme içerisinde bulunduğu mevki nedeniyle yer alması gereken tören ve sembolik faaliyetlere dikkat çekmektedir. Lider rolü, motivasyon, iletişim ve etkileme çabalarıyla çalışanlarla yakın ilişki oluşturulmasını içermektedir.
İrtibat yetkilisi rolü, yöneticinin hem işletme içerisinde diğerleriyle birlikte çalışırken kurmaları gereken temasa hem de işletme dışındaki taraflarla olumlu ilişkiler oluşturabilmelerinin gerekliliğine dikkat çekmektedir. İkinci grup rol ise yöneticinin bilgi sağlama rolünü oluşturmaktadır. Monitör rolü, yöneticinin yararlı bilgi elde etmek amacıyla işletmenin iç ve dış çevresini sürekli bir şekilde taramasını ifade etmektedir. Dağıtıcı rolü ise yöneticinin kendisinde toplanan bilginin büyük bir bölümünü ilgili kişilerle paylaşması gerekliliğini ortaya koymaktadır. Yetkili konuşmacı rolüne göre ise yöneticiler birimleri ya da işletme dışındaki kişilerle bilgi alışverişinde bulunmak durumundadırlar. Konuşmaları işletmeyi bağlar. Yöneticinin rollerine ilişkin son kategoride ise karar verme rolü bulunmaktadır. Bu kapsamda girişimci olarak yöneticiler tanımlanan fırsatlardan yararlanmayı mümkün kılan projeleri başlatırlar. Bu rol genellikle yeni bir ürün, hizmet ya da süreç geliştirme şeklinde kapsamlı değişim içeren bir roldür. Uyuşmazlıkları çözücü rolü kapsamında yöneticiler çatışmalar yaşandığında bu çatışmalarla başa çıkmak ve onları çözmek zorundadırlar. Kaynak dağıtıcı rolü ile de yöneticiler işletme kaynaklarının hangi projelere tahsis edileceğini belirlerler. Ayrıca yöneticiler tarafı kim olursa olsun müzakereleri sorumlu oldukları iş grubunun işletme amaçlarını gerçekleştirmesini kolaylaştıracak şekilde yönetme sorumluluğundadır. Sevgili arkadaşlar, yönetimle ilgili dersimizin sonunda yönetimin tarihsel gelişimine de kısaca göz atmamız faydalı olacaktır. Yönetime ilişkin ilk yaklaşım klasik yönetim teorisi olarak adlandırılmaktadır. Yönetim olgusuna bilimsel anlamda ilk bakış açısı 19. yüzyılın sonunda ve 20. yüzyılın başlarında ortaya çıkan klasik yönetim anlayışı ile gerçekleşmiştir. Klasik kuramları oluşturan tüm yaklaşımların temelinde ekonomik etkinlik yatmaktadır. Klasik kuramlar çerçevesinde çalışanların neyi, nasıl yapacağı, nelerden sorumlu olduğu ve nelerin kendi işi olmadığı hiçbir tereddüte yer bırakmayacak şekilde belirlenmiştir.
Daha sonra ortaya çıkan neoklasik teori ise klasik teorinin rasyonellik, etkinlik ve düzen ana kavramlarının yanı sıra insan unsurunun özellikleri, davranış, grup, motivasyon, yönetime katılma ve tatmin gibi kavramlar üzerinde durmuştur. Modern organizasyon teorisi ile birlikte ise modern çağda işletmeler teknoloji ve çevre gibi durumsal faktörlerden etkilenen birer açık sistem olarak görülmeye başlanmıştır. Son yönetim yaklaşımı ise postmodern teori olarak bilinmektedir. İdealize edilmiş bir kavramı vurgulayan postmodern organizasyon ise şebeke edilmiş, zengin bilgisi olan, kademe azaltmış, küçülmüş, yalın, sınırsız, örgütsel bağlılığın yüksek olduğu, çalışanların hem dışsal hem de içsel olarak ödüllendirildiği, açık misyonu ve vizyonu olan, sözlü iletişime önem veren, yüksek becerili çalışanların kullanıldığı, bilgi işçilerinin olduğu ve iyi ücret otonomisinin bulunduğu bir organizasyondur. Değerli arkadaşlar, yönetim olgusunu ayrıntılı bir şekilde irdelediğimiz bu dersin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka bir dersimizde buluşmak üzere hepinize iyi çalışmalar.